Bugün manyak bir oyun oynayacağız. ZEDRA Hayran Oyunu iki. ZEDRALAND. Tabi oyunu yapan isim yine Ayak Fetişisti. Ona buradan. Bu oyun ZEDRALAND Discord sunucusunun kasaba olduğu bir evrendir. Karakterler Discord sunucusunda genellikle aktif olan olmuş insanlardır. Yani bu oyunda yoksan üzülme. Ama eğer gelirsen sunucuya... Özellikler. Görevin ilerlemesine göre karakterlerin farklı diyalogları var. Aynı karakterin üç dört farklı diyaloğu vardır. Oyunun iki sonu vardır. Discord sunucusundaki odaların çoğu oyunda amacına göre vardır. Bazı easter egg'ler var. E tuşuyla konsol açıp bazı komutlar girebilirsin. Konsol komutları, görev seç komutları istediğin göreve gidebilirsin. Karakter seç komutuyla istediğin karakterlerle oynayabilirsin. Sonlar. İyi son. Görevlerin hepsini doğru şekilde yaptığında ulaşılır. Kötü son, moderatör adayı görevi, görevinde suçsuz birini banladığında ulaşılır. Emeği geçenler. Ayak fetişisti hayal etti, kodları stres oldu. Gururlu Atlı Lucas çizdi çizdi ve çizdi. ZEDRA için yapıldı. Onun karaktere bak lan, çok iyi. Bakalım oyun nasılmış. Peki. Men- menü hoşuma gitti lan. Discord'a geldiğince herhalde Discord'a giriyor. Hayda. ZEDRALAND ülkesinde insanlar birbirleriyle, birbirleriyle uyum içinde yaşarlar. ZEDRALAND halkı aralarında yeni insan almayı, yeni misafirlerle ilgilenmeyi çok sever. O kadar güvenli bir ortam vardır ki insanlar evleri, evlerinin kapılarında kilit kullanmazlar. Daima açıktır. Siz yine de kilit kullanın. İnsanların dost canlılığı, birbirine güvenleri, saygıları ve misafirperverleri çok hoşuna gider. Bu ülkeyi ziyaret etmeye gidiyorsun. Bir kullanıcı adı seç. Discord'daki kullanıcı adının en doğrusu olacaktır. ZEDRA. Kendi ismini al. Fake ZEDRA. Nice. Du G T A beş şey. Evet. Zedraland'ı guess. Ve çok tatlıyım amına koyayım. Tamam, Zedraland'e buradan gideceğiz. Mi six mi? Halkımıza yeni bir isim dahil oldu. Yeni askerimiz Fake ZEDRA. <laughs> Asiktir. Aynısı olmuş. Ağaçlar çok güzel ama ağacın neyse. Küçük ayrıntılar bunlar. Sağ. Buralar uzun zamandır gelen giden yoktu H G. H B ayak fetişisti. Kişilerin üstüne tıklayarak onlarla konuşabilirsin. Kahvaltıyı yumurta kırıp pişirerek yaptığım bir gün daha. Zedraland'de mi düş- dolaşıyorsun? Sana buranın haritasını vermek isterim ama minimap kodlamaya üşen. Oha, kendimle konuşacağım. Dur. Ha, sen yenisin sanırım. Hoş geldin. Ben ZEDRA. Buraların sahibi benim. Buraya ziyarete geldiysen gezilecek çok yer var. Müzik dinlemek için ZEDRA pavyonuna gidebilirsin. İstersen bir uğurla- uğrayalım. Peki ZEDRA. Tamam, gidelim ZEDRA. ZEDRA pavyon. Aa, kör oldum. D J Rıfkı. Benim sunucudaki bot. Burası müzik dinlemek için harika bir yer. Ama kimse buraya gelmeyi tercih etmiyor. Çünkü herkesin Spotify'ı var. Şarkının bitmesini bekledim. Acaba ZEDRA bir şey diyecek mi? ZEDRA. ZEDRA pavyondan nasıl çıkacağım? Ee, sanırım burada kaldık.
What the fuck, kayrağı var. Pixel bugün gitarının akordunu düzeltirse bir şeyler dinleyeceğiz. Gitar çalacaktım ama istemeden akordunu bozdum. <laughs> Hala düzeltmeye çalışıyorum. Abi aşırı tatlı olmuş. Erdem ne diyorsun peki? Şuradaki ağaca bakıyorum. Deminden beri üstünde biri var gibi kıpırdamalar var. Ne? Acaba hakikaten biri mi çıktı? Na oyun? Ben iyiyim bir şey. Sadece elma toplamaya çalış çıkmıştım. Aşağıya iniş tarzım böyle. Aklım çıktı ya. Ne yapıyorsun sen yukarıda ya? Niye elma topluyorsun? Ben verirdim sana. Ağzı dolu el- elma ister misin Fake Zedra? Peki Erdem ne diyor tekrardan? Manyak. Elma toplamak için ağaca çıkıyorsun. Aşağı inme yöntemin atlamak mı? Oyun çok güzel olmuş ya. Corvo? Oo merhaba. Günaydın Fake Zedra. Biraz kafa dinlemek istiyorum, o yüzden buraya geldim. Peki. İyi dinlenmeler o zaman Corvo. Oh. Zedra? Sevgili ZEDRALAND halkı. Aklımda bir fikri var ve bu videonun büyük bir kısmına destek çıkmanız <laughs> gerekebilir. Katılmak isteyenler bana söylesin. Ama bu videonun konusunu dışarı sızdırmamak karşısında söz veriyorsanız Zedra katılabilirsiniz. Ama burada kimse yok. Zedra şizofren misin? Kimse bana konuştu sadece. Botlar aynı anda birden fazla yerde olabilirler. Lahmacun seven Jace. Mi six ne diyorsun abi? Konuşmuyor. Ha, levelimi söylüyorsun. D J Rıfkı merhaba. No playing nothing. Lahmacun seven Jace ne yapıyor burada? Uzaklaş buradan. O, Koku onlara gitmesin diye burada duruyorum. Ama bana baktıklarına göre galiba oraya kadar gitti. Peki. Peki. Ovabotu what the fuck? Merhaba Ovabotu. Ova cash, Ova coin, Ova cash. Fake Zedra, you currently have... Oha, zenginmişim oğlum. Ovo coin flip. Place bet. Hepsini atıyorum. And you lost. Fakir kaldım. Peki param sıfır gözüküyor mu? Harbi evet, param gittiği gösteriyormuş. Bayağı uğraşılmış gerçekten. <laughs> Bazı ağaçlar easter egg içerir. O Burak ne yapıyorsun reis ya? Detay mı dedin? Detay her şeydir evlat. Ve bu mesela ya bu linkten aşırı rickroll çıkacağına o kadar eminim ki. Şimdi bunu okutacağım ve rickroll yiyeceğiz hepimiz, bakın. Ha yok yemedik lan. Kendi oyun sayfasına attı. Akıllıca. Görüşürüz gururlu atlı Lucas. Bazı yerler boştur, görevine göre dolabilir. Saray sohbete geri dön. Ha gezdik lan. Saray sohbete geri dön. Döneyim. Foto sohbete ben hiç gitmedim. Bunlar bu arada Discord sunucumuz, sunucumuzdaki mimler. Gelirseniz mimlerin ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Hunter Lollipop ne yapıyorsun burada? Hayır artık konuşamıyorum çünkü farklı bir görevim var. Renk görevini başlatmak için konuş.
Merhaba, ZEDRALAND'de dolaştın mı? Dolaştım. O botunun çok zenginim. Az önce paramı kaybettim. Senden bir şey isteyebilir miyim? İnsanlar en sevdiği rengin ne olduğunu sorar mısın? Neden? Herkese en sevdiği rengin ne olduğunu sor ve not al. En çok hangi rengi seviyorlar merak ediyorum. Neden böyle bir şey merak ediyorsun ki? ZEDRA en sevdiğin renk ne? En sevdiğim renk mi? Evet, kırmızı. Neden sordun ki? Kayrar sevdiğin renk ne lan? Keyfim kahyası benim oğlum. En sevdiğim renk mi? Turuncu. Sessizliğin sertliğini bir sessiz duranlara bir de sessizlik karşısında duymayanlara. <laughs> En sevdiğin renk mi? Turkuaz. Neden sordun ki? Hiç öyle. Bir manyağın biri bana renk sordurtuyor da. ZEDRA gay diyorlar, bazı insanlar bunu şaka sanıyor. <laughs> En sevdiğim renk yeşil. HunterLollipop en sevdiğin renk. Hayır, gay değilim sana. <laughs> En sevdiğin renk kırmızı. Jace'e soralım bakalım en sevdiği renk ne? Sana uzaklaş demiştim. Konudan, kokudan zevk mi alıyorsun? En sevdiğin renk mi? Siyah. Kaybolsam buradan osurdun. Neden osuruyorsun? En sevdiğim renk mi? Sarı ve açık yeşil. İkisini de seviyorum. Korktum. Ayak fetişistiyle konuş. Öğrendin mi? Evet. Hmm. İki kırmızı, iki turkuaz, bir turuncu, iki yeşil, iki siyah, iki siyah. Eyvallah, teşekkür ederim. Al şu yirmi beş kuruş sakız bile almazsın bay. Senin amına ko... Moderatör adayı görevini başlatmak için konuş. Ya kim bana gay? <laughs> Bana gay diyen varsa inanma. Neyse o değil de seni <laughs> gördüğüm iyi oldu. Buraya bir moderatör arıyorum. Önüne gelen herkese moderatör alma. Yapman gereken bir... Tamam. Yapmadığında banlayarız. Banlamak için yetkini verdim. Seninle yeni tanışıyorum ama sana güveniyorum. Mal. Size de seninle yeni tanışıyorum ama sana güveniyorum mu dedi. Bu bir yerden tanıdık geldi. <laughs> Ayak fetişistini banlayayım mı? Sus lan! Oyunun yapımcısıyım, beni banlayamaz. Bu kullanıcıyı banla. Neden? Ne yaptı ki? Aa bu kim? Aa banladım. Piksel uzaylıyı banlıyorum. Piksel uzaylı görüşürüz. <laughs> Ananı sikeyim. Sana güvenmiştim. Yetkini yanlış kullandın. Haksız yere birini banladın. Ağla oç. Kendime niye sövüyorum? ZEDRALAND ülkesinde insanlar birbiriyle uyum içinde yaşarlar ama sen buna izin vermedin. Kötü son yaptım. İyi son yapmam gerekiyordu.
Rêves des amoureux sont comme le bon vin.
Ban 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 ban. Banladım. Ban ban ban. Aha. Oğlum nereden çıktın? Yetkin olması gerektiği bir kullandın. Haksız yere birini banlamadın. Sana bir yere bir yer göstereceğim. Burası ZEDRA Office. Ne? İnsan alacağım bir yer. Artık burada takılabilirsin. Harikaydı ya. Oyunda emeği geçenlerin hepsine eline sağlık diyorum. Seviliyorsunuz. Edirne Keşan üç C. Sana güven... Lan ne yaptım? Abi sana gay diyor. Ve HunterLollipop ne diyor ona bakacağım. Gay değilim sanırım mı diyor. Zedra'nın bu hali beni az... <clears throat>